Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizler birlikte saçımı boyuyorum. Evet, ben çok heyecanlıyım. Gerçekten yani şu anda yani acayip heyecanlıyım. Anlatamıyorum ama nasıl olacağını ben konuyu anlatayım. Ve ilk defa video çekiyorum. Bu kamerayı açana kadar canım çıkmış bulunmaktadır şu anda. Odam da küçücük ya. Baksanıza şu Amber ablanın odasına ya, Allah Allah. İşte annemin odası içi içinden geçmiş. Baksanıza, duyun bir babam uyuyor. Babamın üstünde niye çiçek var? Annem de kardeşim Alice'le ilgileniyor. Uyusun da büyüsün ninni. Tabaş tabaş büyüsün ninni. Kulaklarım ülper ülper oldu valla. Şimdi gideceğim ablamın odasından cüzdanını alacağım ama bunu gizlice yapmalıyım. Çünkü fark ederse nedenini sorar ve ben nedenini açıklayamam. Evet, şimdi çıkalım. Şimdi ben asansörü hiç tek binmediğim için asansör nasıl çalıştığını da bilmiyorum. Bir zeka var benden. Her üçe basacağım. Ablam üçüncü kattayım diyor hep. Bastım. Aha, ne oluyor? Arkadaşlar çıkıyorum. Arkadaşlar kapı açılmıyor. Arkadaşlar kapı açılmıyor. Kapı açılmıyor. Kapı açılmıyor. Kapı açılmıyor. Ha, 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 ha. Ha, açıldı. Ne oluyor be ya? Ne oluyor ya? Allah Allah. Bir uyutmadınız ya. Bir uyutmadınız ya. Allah Allah. Ablam uyuyormuş. Uyuyormuş valla, benim de işim kolaylaşmış oldu. Şimdi şu emziği de bir ağacımdan çıkartayım. Koyayım. Bu cüzdana ulaşmak da bir şey şöyle. Aldım. Heh. Şu şeyi, cüzdanı alayım elime. Oo, anahtar da içinde. Anahtar da içinde arkadaşlar. Anahtarı bir elime alayım da karışmasın ha. Şimdi arkadaşlar şu anahtarı kafama koyayım diyeceğim ama kafama da düşürebileyim. Cüzdanı koydum ama cüzdandan alması çok zor çünkü cüzdan tıkış tıkış. Çünkü cüzdan tıkış tıkış. O yüzden şimdi ben ikinci kata değil, bir dakika ama annemle izin de almam lazım. Bir dakika, annemden niye izin alıyorum, ben izin vermez ki. Ne oluyor be? Öf, bir uyutmadınız ya, odamda kim var sen burada çık Amber sen misin ya? Git ödevini başkasından iste, annemden iste ya. Ne diyeceğiz şimdi? Abla oyuncağımı unutmuşum, gidiyorum, pardon. Ha, kim bu? Anlamıyorum da ben nasıl bir insanım ya. Bir uyutmadınız ya. Neyse arkadaşlar birinci kata gideyim ben.
Evet, geldim. Şimdi gideceğim kuaföre. Ben size şimdi nasıl kuaföre gideceğimi kısaca açıklayayım. Kuaföre gideceğim. Yani şöyle <laughs> gideceğim. Bir dakika. Şöyle gideceğim. Biz bir sitede oturuyoruz. Gördüğünüz gibi. Bir dakika. Gördüğünüz gibi. Burada Allah anahtar uçtu. Burada gördüğünüz gibi evler, dükkanlar, ay dükkan diyorum. Ev var ve şurada da çocuk parkı var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu güvenlik de çok uykucu olduğu için oy maşallah. Gece gündüz uyuyor. Şu anda da uyuyor. Ona gözükmeden zaten boyum kısa uyumuyor olsa çömelerek gidecektim. Kamerayı uzaya koyup arkadan güvenliğin arkasından dolanıp önden beni çekecekti o. Ama güvenlik uyuyormuş. Ben de gideceğim direkt kuaföre. Evet arkadaşlar, o zaman ben gidiyorum. Kuaför zaten senin karşısında yani. Ve bir 4 adım 6 adım falan yürüyeceğim. Neyse o zaman kuaförle görüşürüz. Evet geldim. Şimdi ben galiba boyalar şurada, ben de bilmiyorum. Yani ilk defa tek başıma kuaföre geldim. Abi kimse yok mu başka senden? Abi önünde kalkülüm var. Ne oldu çocuk, ne oldu? Alışveriş mi yapacaksın sen? Nereden bildin abi? Elinde kredi kartıyla gelmişsin. Abi saçımızı yaptığımızda ödemiyor muyuz bu parasını? Al bu sana sepetin. Ver cüzdanını koyalım. Kameranı da koyalım. Al cüzdanını, çalınır malınır. Tamam, yap alışverişini. Abi bir sakin ol, sen de paya mı alacaksın, ne yapacaksın? Şimdi bana bütün pembenin tonlarına, saçımı pembeye boyamak için gereken şeyleri ver. Vereyim çocuğum. İlk önce bu. Koyayım mı? Koy abi. İkinci olarak şu. He bu bir de. Şöyle. Abi dikkat, benim de saçıma bulaştırma. Şonyadan, sonradan bu. He bu yavrum. Abi benim saçım boyamadığın kalmıştı ya. Onu da boyadın ya. Çocuğum bir şey olmaz. Bak çıkardık. Arkadaşlar bir saattir abi bana bir tane güzel bir şey yapamadı. Haberiniz olsun. Yani ben büyüdüm artık. Abi buna da inanmıyor. Birinci sınıfa gideceğim. Sen birinci sınıfa mı gideceksin? Ya he yok abi. 10. sınıfa gideceğim. Nasıl bir şey bekliyorum? Zaten elim benim kadar. Bu çocuk haklı ya. Şimdi saçını boyaman için bunu saçına sıkman lazım boyamadan önce. Ve şu sprey ile şu sprey ve alamadım sprey. Şu sprey ve Bu tarakla güzel bir şekilde taraman lazım. Bu şey açacağım. Neydi? Diken şeyleri. Saçtaki kör düğümleri açmak için kullanılıyor ve bu lazım oluyor bayağı bir. O yüzden sana verdim. Çocuk şimdi gidebilirsin. Kaç lira? 4 boya toplam 3400 lira. Peki. Peki. O zaman bir boya 90 lira mı? Yok ya, benim de matematiğim yok. Bir dakika. Abi al öde gel. Tamam çocuk. Ödeyeyim geleyim. Ödedim. Bu yetişkin kart çocuk nereden bulmuş? Neyse. Almıştır bir yerden. Teşekkür ederiz hanımefendi. Rica ederim abi. Çocuk yazma. Neyse. Görüşürüz abi. Şimdi arkadaşlar biz boya da aldık yani. Ne zekiyiz valla. Şimdi tek bir şey kaldı. Eve gidip saçımı boyamak. O da arkadaşlar acayip ama acayip ama acayip ama acayip bir zor görev. Şimdi o zaman hemen ama hemen ama hemen ama hemen evime gidelim. Evet arkadaşlar biz şimdi yukarı çıktık ve yanımda Lili var. Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar biz şimdi Lili ile birlikte benim saçımı boyayacağız. Onun annesi saçla ilgili hiçbir şey izin vermiyormuş. Yani o kadar. O yüzden onu ellemeyeceğiz. Benim annem zaten benim de izin vermiyor ama ben yani Jessica olduğum için yapacağım. Kanka bana yardım et, tamam mı? Edeceğim edeceğim kanka, edeceğim. Heh, kankam da edecekmiş, tamam. Şimdi ilk önce boyaları çıkartayım kanka. Tabii kanka. Şöyle şunları çıkartayım ben. Bu tarak. Saçını ben tararım kanka. Bu anahtar. Bu sprey. Bu boya. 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 Da kanka. Ne oldu kanka? Sen kaç tane boya aldın? 4. Oh. Maşallah yani kanka. 4 tane boyayla saçını 4 eş parçaya mı bölüp boyayacaksın? Hayır, onları karıştırmak lazımmış abi şöyle de. Şimdi bunu bana şu burada kalsın. Bunun içine su, şu sprey ve bunu koy. Tamam, şimdi bunun içine biraz su dolduracağız galiba. Evet, benim annem böyle nasıl yapıyor söyleyeyim mi? Ha, söylesene bir. Bunun içine biraz ama çok az, çok değil şey dolduruyorsun. Sonradan bir tane saç kremi varmış. Bu spreylerden değil. O kremi döküyor. He, annemin şu bize kullanmaya dedi krem galiba. Saç kremi diyor. Tamam, ondan dökeceğiz. Sonradan boyaları dökeceğiz. İstediğimiz kıvamı oluşturması için. Onları da karıştıracağız. Saçımıza bandaj takacağız. Bir saat bekleyeceğiz ve açtığımızda pembe olacak saçımız. Vallahi çok güzel anlattın. Yap şimdi. Tamam. Şunu içine biraz su dolduralım. Tamam. Şimdi boya dökeceğiz ama dikkatli olalım. Halıya dökülmesin. Vallahi bu köpekli bir halı ben çok seviyorum. İlk önce biraz beyaz dökelim. Aa! Aa!
Ben bugün kaç kere saçımı boyadım? Arkadaşlar ne yaptın sen? Nasıl saçını 5 dakikada boyayabildin? Bilmiyorum. Boyayı dökünce de oluyormuş demek ki. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız? Zaten saçımı boyayacağım. Ama böyle kalıcı olmuyormuş. Öyle duydum. Normalde de boya direkt boyuyormuş ama kalıcı olmuyormuş. Biz kalıcı yapacağız. He o zaman tamam yani. İyi değil mi? Yani umarım böyle kalmam. Yaşlı yaşlı. Ama pembeye boyayacağım yani. O da sorun olmaz. Şimdi devam edelim. Kanka lütfen benimle dalga geçme. Kanka niye seninle dalga geçeyim? Ben biz en yakın arkadaşlarız. Şimdi dikkatlice beyazı dökelim. Döktük. Açık pembeyi dökelim. Şimdi bu ikisini karıştıracağız ilk önce. Çok açık bir pembe oldu bu. Böyle şu koyu pembeyi dökelim. Aa! Ya benim niye saçım hep boyanıyor ya? Sil şunu, sil şunu, sil şunu. Çıkmıyor ya öf ya. Ama bugün çok güzel oldu. Kızım sen nasıl bir kız ya? Bu renk güzel mi sence? Bence çok güzel. Sıfır güzellik, hiç güzel değil. Öf ya, öf ya, böyle kalmamam ya. Neyse. Neyse devam edelim şimdi biz. Şu an ya şu biraz boyu sileyim ya, her yere aktı. Heh. Sonradan şunu biraz daha dökelim. Güzel pembe olsun yani. Sonradan Lil sen otur istiyorsan. Olur kanka vallahi yani ben de böyle ayakta kalmakta hiç alışkın değilim. Evde çoğunlukla oturuyorum yani ben. Otur kanka sen. Sonradan biraz bundan döktük demin, karıştırdım böyle. Kanka senin dökmediğin boya kaldı mı? Bilmiyorum vallahi kalmadı galiba. Dökelim şundan neyse. Geçecek ama halıya dökmeyelim. Bir sileyim bir dakika ya. Yüzüme çok aktı. Hii, kanka! Ne oldu? Biz kremi dökmeyi unuttuk. Aa, dur dökelim hemen ya. Bir şey olmaz değil mi sonradan döksek? Yok yok bir şey olmaz ya, annem de şuradan döküyor. Çık tepeme al. Alıyorum, aldım. Ha bu değil mi? Bu çilek kokulu böyle kıyam. He he bu. Ver dökeyim ben. Bir şey söyleyeceğim. Abi ilk önce saçını spreylerden falan sık dedi ama ben hiç dinlemeden sıkmadım. Döküldü yani saçım ama o kalıcı boya değil yani. Birazdan çıkar zaten. Tamam şimdi biz senin saçını taramalıyız. Tarağı ver bana. Hı. Ben senin saçını tararım. Ay boyalar yapışıyor. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, hadi boya. Ay boya diyorum, tara.
Evet arkadaşlar, Lili bir tarasın, maşallah çok yavaş tarıyor. Tarasın, geleceğiz biz. Şimdi arkadaşlar Lili saçımı taradım. Ve sırada boyayı saçıma sürme aşaması var. Dur bir saçına spreylerden sıkalım. Nerede şu spreyler? Nereye koydun? Vallahi bilmiyorum ki, ben de unuttum. Nereye koydun akıllı? Aa, boyalar nerede? Bilmiyorum. Ne yaptın boyaları? Şu boyaları da saçını böyle nasıl yapalım? Ya ben işe yaramaz ya boyaları çöpe attım. Boyaları döktükçe spreyi de galiba yanlışlıkla çöpe attım kutusuyla. Özür dilerim. Akıllım, nasıl saçını boyamayı düşünüyorsun ya? Neyse gel, bir şey olmaz. Sprey sıkmayalım zaten. Şunları dökelim biraz. Ha bak burada annenin saç spreyi varmış. Dök, şanslısın. Heh. Koy şuraya. Şimdi arkadaşlar biz şu bandaj lazım. Sizde her şey var ya. Ben senin annen gibi davranıyorum şu an. Ben kendimi anne gibi hissediyorum. Bunu senin saçına böyle takacağız. Ama ilk önce saçına biraz sürelim boyayı. Evet arkadaşlar biz ben konuşacağım benim de kanalım değil ya. Bu ablamın kanalı da neyse. Evet arkadaşlar biz saçıma boyayı sürüp ve bu bandaj, çirkin bandajı takıp geleceğim şimdi. Evet arkadaşlar biz şimdi saçıma boyayı sürdük, bandajladık da. Şimdi bütün bu eşyaları toplayacağız. Ben şöyle çıkayım. Şuraya ben oturabiliyor muyum? Hayır, bana sığmıyor artık. Koyduk. Sonradan bunları falan hepsini çöpe atayız zaten. Bunu buraya koyalım. Anahtarı cüzdanı üst şeyine koyalım. Cüzdanı da götürürüz. Kamerayı alalım. Bunu da götürürüz, buraya koyalım. Tamam, topladık. Valla ne zekisin ya. Evet arkadaşlar biz tam tamına 30 dakika sonra videoyu tekrar başlatacağız. Evet arkadaşlar 30 dakika geçti, biz geri banyoya geldik. Deminden beri biz bu bandajla aşağıda bahçede oynuyoruz. Şimdi açıyorum. Getir bana bir şey getir, sandalye taburu gibi. Tam şu aşağıda vardı, getirip geliyorum. Bu oluyor mu bu? Getirdim şöyle. He olur, çıkayım, it beni. Niye sen çıkınca itiyorum ben? Neyse iteyim şöyle. Heh, çık. Bismillah, hazır mısın? Hazırım. 3, 2 ve 1. <gasps> Arkadaşlar şu saçımın güzelliğine bakın. Pembe pembe. Hem de şeker pembesi. Lili görüyor musun? Lili! Lili! Ana bu bağırışmalar ne ya? Ne oluyor ya? Neyse dur, senin uyuma saatin de geldi. Yatırayım bari ailesi şöyle. Gel anneciğim yat bakalım. Şöyle şu çiçeği de koyayım. Bu yani bağırışmalar ne olabilir ki? Çocuklar. Tamam, ablasının odasında makyaj malzemelerini. Aşağıda ama bir dakika banyoya bakayım. Banyoda ne yapıyorlardır acaba? Lili çok güzel saçım Lili Lili. Nasıl?
Anne merhaba. Saçım nasıl olmuş yeni saçım? Nasıl yani, artık bu geçmeyen saç modellerinden bunu düzeltemeyeceksin de artık yani vakti geçti. Nasıl yani saçımız? Lili ile yaptık, çak bir beşlik, çak bir beşlik. Kızım. Ne var anneciğim? Boyaları nereden buldun? Karşıda kuaför var ya. Oraya gittim, aldım boyaları geldim. Ne akıllıyım değil mi anne? Kızım. Benden kaç. Benden kaç. Ne oluyor kanka ya, annen ne diyor? Annem bir de villi verdi. Kaç! Çocuklar!